Neden bit pazarı? Vallahi evim yakın olduğu için buradayım şu an.
Öyle mi?
Evet.
Her pazar gelir misiniz?
Aşağı yukarı her pazar uğruyorum.
Alışkanlık mı yaptı?
Biraz.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Oldu, eyvallah.
Abi neden bit pazarı?
Neden bit pazarı? Her şey burada var abi.
Vallahi.
Ucuz, güzel.
Sen ne arama arabaya geldin abi? Ne alacaksın?
Ben mi? Kaybolan gençliğimi arıyorum da bulamıyorum bir türlü.
Hani onu burada bulamazsın. Nerede kaybetmiştin?
Abi her şey burada var, onu da burada arıyor.
Vallahi nerede kaybettim? Aşağı mahallede.
O zaman orada arayacaksın. <laughs> Bit pazarına düşmez o gençlik.
Doğru diyorsun dayı. Vallahi güzel ya, kendimize geziyoruz öyle.
Eyvallah. Alışkanlık yapıyor galiba.
Benim evim zaten burada, alışkanlık yapıyor. Allah kimse müptezel etmesin buranın.
Eyvallah baba. Hemen kardeşimdeyim. Merhaba. Ne haber abisi?
Buyur abi. Şükür abi, seni sormalı.
Abi neden bit pazarı?
Abi her aradığını bulabilirsin, artı uygun. Çok uygun. Çok uygun. Sonra ben mesela şimdi en son ne aldım bu e, bir dizi vardı.
En son ne aldın?
Kemal Sunal'la bu Şener Şen'in bu şapka muhabbeti vardı hatırlıyorsan.
Evet.
O şapkadan aldım bu sabah.
Vallahi.
Vallahi.
Nerede kullanacaksın onu?
İş yerinde. Ben belediye personeliyim. Güneşin altında. Baksana tipimize.
Hangi belediyenin?
He?
Hangi belediye?
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeyim.
Büyükşehir Belediyesi.
Arkadaşımız belediyede çalışıyor.
Evet.
S S K Baykur'u var. Her şey var yani. Güzel yakışıklı kardeşimiz.
<laughs> Eyvallah tamam.
Ya aşağı ya. Allah'a emanetsin abi.
Eyvallah. Kim hadi sen de bit pazarına?
Daha ne geldik? yüz elli lira.
Neden bit pazarı?
Abi güzel. Alışık abi. Gucci şapkası aldım. Fıstık gibi abi. Daha ne yüz elli liraya aldım.
Aa, iyi almışsın.
Hey abi ya.
Yakışmış sana.
Sağ olasın.
Evet abi siz.
Ben konuşmayacağım.
Evet. Kimdeyim?
Abi tamam.
Hadi görün. Neden bit pazarı efendim? Dönün bana doğru dönün.
Gezmek için ya teşekkür ederim.
Dönün bana. Eyvallah. Kar Bab Babaya soralım. Gel baba. Evet abi. Neden bit pazarı abi?
Neden? Çünkü insanlar fakirleştiği için bit pazarı.
Alım gücü azaldı mı insanların abi?
Evet, alım gücü değil. Bak ben kiracıyım, işten çıkarıldım. Ayın otuz birinde ev sahibi de mahkeme kararıyla evden beni çıkarıyor.
Eyvah. Eyvah.
İcra kanalıyla bu ayın on beşinde işten, evden çıkarılacak. İşten de çıkarıldım. Suçum dürüst olmak, vatanı sevmek. Eğer bu ülkede vatanı sevmek suçsa ben seveceğim. Ölene kadar vatanı seveceğim.
Vatanımızı ve Atatürk'ümüzü sevmeye devam edeceğiz.
Atatürk ilke ve inkılapların peşinde de gideceğim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aynen abi.
Bu kadar.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim benim.
Nahlet olsun bizi bu duruma düşürenlere. Bak.
Eyvallah.
Onun bunun kıyafetini getirip satıyor.
Eyvallah. Baba iyi işler diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Amin.
Şükür güzel gidiyor her şey yolunda.
Eyvallah baba, neler aldın?
Vallahi aldık, çocuklara ses bombası aldık.
He?
Öyle. O şekilde sağ olasın.
Eyvallah. Neden bit pazarı diye soruyorum.
Bit pazarı halkın pazarı. Bu şey gariban pazarı.
Her aradığını bulabiliyor musun abi?
Aradığını bulabilir. İkinci el sıfır. Yani her aradığını fiyatlar uygun.
Rakamlar nasıl, uygun mu?
Gayet güzel uygun.
Eyvallah.
Yani normal fiyatlar yani bu şartlarda.
Sağ ol. Hayırlı işler diliyorum.
Oraya buraya dol sağ olsun.
İyi alışverişler olsun.
Sağ olsun sizin de.
Eyvallah. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Vallahi tezgahta yok yok ha, her şey var.
Baksana abi, emanet bile var yani.
Nedir o abi? Babacım hayırlı işler.
Abi dur karıştırmayalım ki.
Baba nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler abim ben.
Abi tezgahın çok güzel ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Çekeyim mi bu? Hele ben de çekelim.
Geç karşıma.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Terlemişsin, sana soğuk su veren olmadı mı?
Bu olmadı.
Burası Bit Pazar. Do Doğanlar Bit Pazarı.
Evet abi, neden bit pazarı? Neden sen bit pazarına geliyorsun abi?
Öyle dolaşmaya geliyoruz.
Seviyor musun?
Tabii.
Alışkanlık mı yaptı?
Aynı alışkanlık yaptı.
Hadi ya. <laughs> Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Her şey var, her şey var. İnanılmaz ürünler var, inanılmaz. Baba müthiş bir koleksiyon.
Teşekkür ederim.
Şahane. Eyvallah. Hocam merhaba. Aleykümselam abi, sağ ol. İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Abi neden bit pazarı?
Bit pazarı tercih edildiği için.
Kim tercih ediyor abi? Kimler tercih ediyor daha çok?
Meraklılar, parasını kıymetini bilenler,
Bir, iki, başka?
zevk sahipleri.
Eyvallah. Ne ararsan
Var. Ara, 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 aradığın şeye göre değişiyor.
herkese hitap eden mutlaka bir şey bulabilirsin kendine uygun.
Aynen.
Değil mi hocam?
Evet, burada istediğinde bulduğunu alıyor.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol.
Görüşürüz.
İnanılmaz ürünler var, inanılmaz. Gaz lambasından tut, pirinç heykellere kadar şamdanlar var. Çeşit çeşit gümüş var, gümüş şamdan var. Gümüş heykeller var, pirinç heykeller var. Harika oyuncaklar var. Değil mi? Eyvallah. Selamun aleyküm. Merhaba. Abi neden bit pazarı? Ne oldu, kaldın öyle? Hemen abime sorayım.
Neden bit pazarı?
Evet abi.
Çünkü vatandaşın kiminin eskisi, kiminin yenisi olabilir. Hem tasarruf noktasında, geri dönüşüm noktasına çok ciddi katkıları var. Hem şöyle düşünün, bir evladınız, çocuklarımız çok hızlı büyüyor. İki aylık kıyafeti o kadar hızlı büyüyor ki her ay bir kıyafeti en fazla iki ay giyebiliyor. Ve o tertemiz kıyafetler yıkanıyor. E, yeri geldiğinde e, ikinci el ürün olarak satışa sunuluyor. Bunların ülkemizde belli noktalarda denetimli olarak yaygınlaşması hem vatandaşımız açısından hem öğrencimiz açısından hem maddi durumu Düşük vatandaş açısından çok olumlu bir etki yaratır ve tam tersi bir katma değer de yaratır.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederim. Çok iyi açıkladınız.
Sağ olun.
Siz neler satıyorsunuz?
Ben bir şey satmıyorum. Ben pazar esnafının İzmir başkanıyım. Tam kişisine denk geldiniz. Yani özel olarak gelmediniz ama denk geldiniz. Doğru mu?
Eyvallah. Özkanları da siz mi işletiyorsunuz?
Evet, evet.
Başka bir arkadaş vardı sanki daha önce.
Şöyle Özkanlar Pazar Yeri ve İzmir'deki tüm pazar yerlerimizin e, Pazarcılar Esnaf Dernek Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı benim.
Abi süpersin.
Ama tabii e, her pazarda görevli arkadaşlarımız var.
Sizinle ayrı özel bir röportaj yapalım.
Olur, başım üstüne tabii.
Eyvallah. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tezgah başına ne kadar alıyorsun hocam?
Tezgah başına belediye cüzi bir aidat ücreti alıyor. Bu da makul bir fiyat. Daha önce biliyorsunuz e, pazar yeri, Özkanlar pazar yerinin orada kuruluyordu. Pazar pazar günü çok e, trafik yoğunluğu yarattığı gerekçesiyle böyle bir karar alındı.
Pazar günleri kuruluyordu.
Buraya taşındı. Çünkü o kontrolü sağlayamadığımızda ve otopark alanı da olmadığında maalesef vatandaşın da yoğun talebi vardı. Pazar yeri her pazar günü Doğanlar Pazar yerinde burada kuruluyor. Vatandaşımıza duyurulur. O bir kamu hizmeti aynı zamanda belediyelerimiz için de vatandaşına bir hizmetin önünü açacak bir e, çalışma. E, ikinci el eşya ürününün hiçbir tüccara ve esnafımıza zararı yoktur. Bunun altını çizeyim.
Eyvallah. Şimdi pazar yerine girerken hocam semt sakinlerinden bir iki kişiyle karşılaştım. Ee, beni durdurdular ve sıkıntılarımız var dediler bana. Ee, rahatsız oluyoruz çünkü temizlik yapılmıyor dediler. Buranın temizliği size mi ait yoksa belediyeye mi ait?
Buranın temizliği her yerde olduğu gibi belediyemize ait. Yani bu bölgedeki ilçe belediyesine ait. Temizlikle alakalı şöyle temizlik yapılıyor. Biz kontrol ediyoruz. Lakin pazarın kurulmadığı günlerde burada düğünler gerçekleştiriliyor. Kaçak anlamında.
Öyle mi?
Tabii ve e, izinsiz ama bununla ilgili e, idareciler esnek davranıyor.
İzinsiz.
Yani vatandaşların gücü yok. Burada böyle nişan, topluluk, sandalyelerini getirip e, nişan ve düğün yapıyorlar.
Eyvallah.
E, tabii biz gönül ister ki herkesin düğünü şen şakrak geçsin. Kimsenin düğünü bozulsun istemeyiz. E, yetkililer de buna dayanarak bu düğünleri bozmuyor.
Eyvallah.
Tabii bu düğünlerin sonunda neticede çok çöp yığını oluyor. E, bu sefer belirsizliğini belirlenen ve planlı, evet plan, planlı bir şey olmadığı için şimdi her hafta düğün olmuyor.
Oradan mı kaynaklanıyor yani daha çok?
Yaz sezonunda üç ay bu sıkıntı maalesef var burada.
Eyvallah.
Çünkü düğünün ne zaman olacağının haberdar alamayan temizlik işleri doğal olarak bir kere temizliyor ve gidiyor.
E, kirlenince bu sefer düğünden dolayı bütün bir hafta kirli görünüyor.
Eyvallah.
Bu da
Şimdi e, birkaç kişiyle daha ben dışarıda röportaj yaptım. Ya beni durdurdular.
evet.
Konuşmak istediler. Ben de mikrofonu uzattım. Size de cevap hakkı doğdu.
Evet.
Ee, pazar yerinin dışında sergi açanlardan da para talep ediliyormuş.
Şöyle pazar yeri dışında açanlar e, usulsüz açanlardır. Onları zaten biz belediye vasıtasıyla kaldırıyoruz. Ama çok böyle ma içeride açıp da plansız şekilde her hafta gelenlerin gün listesi güncelleniyor.
Tamam.
Bunu yapamayan, yetiştiremeyen, hastası olan, işte telefonu şarjı biten bazı esnaf arkadaşlar mağdur olmasın diye pazarın etrafında değil de pazarın müsait kısmında izin alarak açabiliyorlar.
Karşıda hemen sokağın başında manav var.
Evet. Evet.
Arabasıyla gelmiş oraya biber domates satıyor.
Yok o o o yok yok.
Ondan da para aldığı, alındığını söylediler orada. Yok mu öyle bir şey?
Yok o tamamen seyyar. Seyyar. Burada burada hiç kimseden yok yok yok.
Seyyar tabii, doğru. Sizinle bir alakası yok mu onun?
Bu arada e, biz bununla ilgili de bir ödeme almıyoruz. Biz ödeme to- toplama noktasında hiçbir yerde yokuz. E, bunun tamamen e, Bornova Belediyesi yürütüyor. İzin Bornova Belediyesi nezdinde e, sorumluluğunda, temizlik de öyle. E, bu seyyar arkadaşlar işte biliyorsunuz şehrin çoğu yerinde gördüğünüz gibi seyyar arkadaşlar.
Eyvallah.
Seyyar satıcı. Bu sorum e, seyyar satıcılar bu konuda bunun yasal olmadığını bildiklerinden dolayı buna sığınabiliyorlar. Biz ödeme yapıyoruz buraya gibi. Halbuki burası ikinci el eşya pazarı ve burada kavun, karpuz ya da bir gıda satışı söz konusu olamaz.
E dışarıdaki adam
Orayı e, arada bir zabıta geldiğinde onlar buradan e, apar topar kendileri gidiyor.
gönderiyorlar mı?
Maalesef zabıta gittikten sonra tekrar geliyor.
Eyvallah baba.
Kar, örneğin mesela karşıda karpuzcu var. Arabasıyla kenarda duruyor, satışını yapıyor.
Ne var orada? Ha, karpuz.
Karpuz satışı var orada mesela.
Satabilir mi o?
Tabii yani biz karışamayız ona. Her yerde satabilir.
Eyvallah. Aynen.
Pazarın dışında biz buna karışamayız.
Sokakları da gezerek satabilir.
Tabii, tabii. Ama başkanımız burada kendisi zaten.
Ya şöyle şöyle. Ee, şöyle seyyar satışı aracında yapabilmesi için bununla ilgili vergi kaydı ve buna aracının plakası da dahil edilerek bir müsaade alabilir. Böyle bir uygulama var.
Eyvallah.
Ya vergisini vererek e, satışını tabii evet satışını seyyar da yapabilir.
Tedbir vergi usulü değil mi?
E bunu tabii bizim sorma yetkimiz yok. Yani bunu soran soracak olan kolluk kuvveti yetkililerdir.
Eyvallah. Eyvallah. Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Eyvallah.
Siz de.